Arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bu dersimizde box sizing özelliğini göreceğiz. Bunun için hemen e, H T M L dosyası oluşturuyorum. Ders on nokta H T M L diyelim. Ders on nokta H T M L diyelim. Ve layout'umuzu getirelim. Burada özelliğimizi e, kullanmak için bir element oluşturalım. Ve buna container diyelim. Bir class verelim. Ve buna class selector ile e, ulaşalım. Burada bir width iki yüz piksel, height iki yüz piksel, şöyle height iki yüz piksel, background color'ını da red diyorum ve bunu bir sayfada bir görüntüleyelim. Şöyle gördüğünüz üzere iki yüze iki yüzlük bir kare elde ettik. Bunu incele penceresinden de e, sağ taraftan verdiğimiz stilleri görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu aşağıdaki gördüğümüz bölüm ise bizim box modelimizdir. Burada verdiğimiz contentimiz, paddingimiz, border'ımız ve marginimizi görüntüleyebiliyoruz. Ee, burada gördüğünüz gibi herhangi bir padding, border ve margin verdiğim, vermediğimiz için bir şey göremiyoruz. Fakat contentimiz iki yüz piksel, width'imiz ve height'ımız. Ee, biz kod kısmına gidip burada padding e, şöyle on piksel, e, margin on piksel ve border on piksel solid e, black dersek ve kutumuza bakarsak burada gördüğünüz gibi verdiğimiz padding, border ve margin değerleri geldi. Fakat e, bir kutu daha oluşturalım. Şimdi söyleyeceğim şeyi daha iyi anlayacağız. Şöyle buna da class e, container iki diyelim. Buraya bir diyelim. Ve bunu kopyalayalım. Şöyle e, şuraya iki diyorum. Buraya bir diyorum ve ikinci e, kutumdan padding, e, border ve margin değerlerini siliyorum. Ve gördüğünüz gibi burada da iki yüz piksel width ve height vermeme rağmen fakat benim e, kutum daha küçük oldu. Neden? Burada box sizing özelliği devreye giriyor arkadaşlar. Box sizing'in default değeri content box'tır. Yani benim verdiğim padding, border ve margin değerlerini ayrı olarak benim width'ime, height'ıma ve border'ıma ekle. Yani farklı olarak e, hesapla, ekstra olarak hesapla demiş oluyoruz. Ben buna gelip eğer ki box sizing border box dersem bu sefer benim elementimin genişliği e, gördüğünüz gibi iki yüz piksel olacaktır. Bunun e, soldan biraz uzaklık olmasının sebebi margin arkadaşlar. Bu margini silersem e, aynı uzaklıkta olacaktır. Bakın burada contentim neden yüz altmış piksel oldu?
Şöyle geliyorum kutuma. iki yüz piksel width ve height vermeme rağmen yüz altmış piksel oldu. Neden? Border box yaptık. Box sizing border box bize şunu söylüyor. Senin verdiğin width ve height değerlerine, width ve height değerine ben padding ve border'da kullanarak e, iki yüz pikseli, yani verdiğin genişliğin ve yükseklik değerini elde ederim diyor. Yani bizim verdiğimiz width ve height'ımıza border ve padding'imiz eklenmiş oluyor. E, ve bundan dolayı da bizim sağdan soldan on piksel padding ve aynı şekilde border'da sağdan soldan on piksel geldiği için bakın content alanımız, içeriğimiz burada yüz altmış piksele düştü. Padding'imizi ve border'ımızı burada görebiliyoruz. Margin dışarıdaki elementlerden boşluğumuz olduğu için bu width'imize ve height'ımız, height'ımıza bir etkisi olmuyor. Ee, burada zaten e, herhangi bir margin, padding veya border kullanmadığımız için e, direkt iki yüze iki yüzlük bir e, karemiz mevcut. E, kısaca arkadaşlar, box sizing border box e, bizim e, verdiğimiz padding, margin ve border değerleri e, width'in içine verdiğimiz genişlik ve yükseklik değerleri içinde hesaplanarak kullanılıyor. Eğer ki bunu content box default olarak bırakırsak verdiğimiz width ve height değerleri üzerine bunlar ekleniyor. Biz de bunu istemeyiz. Bundan dolayı her zaman için biz bir projeye başlarken yıldız selektörünü kullanırız. İlk olarak margin ve padding'i sıfırlarız. Bu sıfırlama sebebimiz default olarak tarayıcının e, verdiği margin ve padding değerleri vardır. Fakat biz bunu istemeyiz. Yani tüm kontrolün bizim elimizde olmasını isteriz. Bundan dolayı tüm elementlerde margin ve padding'i bu şekilde sıfırlıyoruz. Ve box sizing'i de border box deriz. Çünkü verdiğimiz width ve height değerleri, yani elemente verdiğimiz genişlik ve e, yükseklik değerleri içerisinde tüm işlemlerin gerçekleşmesini isteriz. Projeye başlarken dediğim gibi ilk olarak bu kodu zaten her zaman yazıyor olacağız arkadaşlar. Bu dersi burada bitirebiliriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyelim o zaman.